Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün size bir saksımızın toprak değişimini anlatacağım. Bu görmüş olduğunuz kaktüsüm arkadaşlar. Kaktüsümüzün toprağını değiştireceğiz ve bakımını yapacağız. Bakımı nasıl olur? Toprağı nasıl olmalı? Hangi aralıklarla sulanmalı? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle videomuza başlamadan önce videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz.
Sadece su istiyor. Suyunu da hangi aralıklarla vereceksiniz? Suyunu kışın on günde bir. Kışın genelde çok fazla su istemiyorlar. Yazın e, haftada bir vermeniz yeterli arkadaşlar. Bir ay da kaktüse su vermeseniz bir ay bir şekilde kendisini içindeki depolarla idare edebiliyor. Kaktüsün içerisinde e, özel depolar var. Depo bir, bir bitki. Bundan dolayı da kaktüs suyunu biriktiriyor ve daha sonraları e, uzun aralıklarla kullanıyor. Niye öyle yapıyor? Çünkü kaktüs çöllerde yetiştiği için bundan dolayı e, çok fazla su istemiyor. Şimdi gördüğünüz gibi eski toprağını boşalttık. Yeni kırmızı toprağımızı saksımıza koyduk. Kaktüsümüzü e, güzelce ortalayıp etrafını toprakla doldurup bastıracağız. Bunu yaptıktan sonra ekimi gerçekleşmiş olacak ve kaktüsümüzün toprağını değiştirmiş oluyoruz. Eski toprağından da biraz katabiliriz. Eski toprağı biraz daha e, gübreli ve etrafında torf vardı. Bunu ilk aldığımda e, çiçekçiden getirdiğimde kendi kökünde zaten küçücük bir saksıdaydı ve kökü bayağı bir sıkışmıştı içerisine. Bir de, e, bir de ilk aldığınızda içinde torfla birlikte geliyor. E, ben o torfu dağıtmadan direkt ekmiştim. Aslında biraz dağıtmakta fayda var. Kökler biraz daha açığa çıkıyor. O sıkışıklığı açmadığım için çok fazla gelişmemiş. E, o sıkışıklık öyle kalmış. Şimdi e, biraz hem dallarını açtım. Köklerini güzelce temizledikten sonra yeni toprağına koydum. Bu toprakta rahat bir şekilde e, dağılıp gelişimini gerçekleştirecektir. Ben bu kaktüsü aldığımda bu şu anki boyunun e, üçte ikisi kadardı. Ve şu an e, yani yaklaşık üçte biri kadar bir uzama meydana gelmiş. Bir yıl oldu. Yani kaktüsün e, iyi tarafı süs bitkisidir. İçeride istediğiniz yerde yetiştirebilirsiniz. E, çok hızlı bir şekilde büyüme olmuyor. E, çok yavaş yavaş büyüdüğü için uzaması, e, gelişimi yavaş olduğu için süs yönünden çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani bir diğer çiçek ektiğinizde kısa bir sürede uzuyor ve o çiçeği e, için bir de yer sıkıntınız olabiliyor. E, kaktüsün bu sıkıntısı yok. Kaktüs her yerde gelişiyor ve e, çok fazla da yer istemiyor.
Kaktüsümüzü şimdi güzelce ektik. E, etrafına toprağımızı koyup bastırdık. E, bu renkli bir kaktüs arkadaşlar. Bunun özel boyaları var. Onlarla boyatıyorlar. E, kaktüse herhangi bir zarar vermiyor. E, kuruma falan da meydana getirmiyor. Şimdi ilk ektiğimiz için sulamasını biraz fazla yapıyoruz. E, isterseniz alttan, isterseniz de direkt kaktüsün üstünden sulamasını yapabilirsiniz. Dairesel bir şekilde bir dizilim olduğu için ekimi rahat bir şekilde suyu aşağı doğru gidiyor, köküne doğru gidiyor. Ee, bu kaktüsü böyle güzelce toprağını değiştirdik, sulamasını yaptık. Şimdi bir hafta su vermeyeceğiz ve içeri indireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kendi kendini toparlayacak ve kökü e, aşağılara doğru rahat bir şekilde sarkacaktır. Kaktüslerinizde siz de böyle bakımlarını yapabilirsiniz. E, kaktüs için anlatacağım, anlatacaklarım şu an bu kadar. E, aklınıza takılan soru işaretleri varsa videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.